Sevgili seyirciler, Sivas Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Alim Yıldız, Milli Eğitim Müdürlüğü tarafından düzenlenen Eğitimde Sivasi projesi kapsamında Cahit Zarifoğlu İlkokulu'nda gerçekleştirilen söyleşi programına katıldı.
Eğitimde Sivasi projesi kapsamında Cumhuriyet Üniversitesi Rektörü Alim Yıldız ilkokul öğrencileriyle buluştu. Programın açış konuşmasını yapan Cahit Zarifoğlu İlkokulu Müdürü Recep Yılmaz şunları kaydetti.
Öğrencilerimize seminer vermek için davet ettiğimizde bizleri kırmayarak davetimizi kabul edip bizleri onurlandırdılar. Kendilerine teşekkür ediyoruz tekrar.
Dostluğun ve kardeşliğin önemine vurgu yapan Rektör Yıldız, geçmişte yaşanan olaylardan örnekler verdi.
Necip Fazıl <clears throat> diyor ki Cahit, tam diyor merdivende karşılaştık. Seninle bir konuyu istişare etmem lazım dedi bana. Ve diyor kendimi böyle o kadar önemli bir adam hissettim ki Üstad benimle bir konuyu görüşmek istiyor diye. Yine onun Yaşamak isimli bir kitabı var. Yaşamak'ta kendi hatıralarını anlatıyor. Orada şiirleri var, başka şeyler var. Zarifoğlu üniversitede okurken Türk Petrol Vakfı'nın başkanı bunu bir gün davet ediyor. Diyor ki Cahit daha önceden yazılarını görmüş bir yerlerde. Onun da maddi problemleri var.
Bu haberle de